Evet, devam edelim inşallah Rahman. Bu zatın kalbi yanlış yol tutmaktan titrer. Her şeyde bir işaret bekler. Kur'an-ı Kerim okur. Orada bulamayınca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emirlerine bakar. Orada da bulamazsa bekler. İşinde çalışırken bir melek onu idare eder. Yolunu aydınlatır. Bu anlatılanlar İslam dininin zahirde beyan edilen emirlerini yerine getirdikten sonra başlar. İmanı kuvvet bulur. Tevhid nuru kalbe yerleşir. Sonra dünya kalbinden çıkar. Daha sonra halkın hayrını ve şerrini görmekle kaybolur. Her türlü maddi iş ve korku gidince ilahi ilham gözükmeye başlar. Ama bu gözün göreceği cinsten değil. Artık sabah olmuştur. İkinci hal başlar. İyilere mensup olur. İman nuru gelir. Allahu Ekber. Takva ışığı peyda olur. Elhamdülillah. Amel nuru, sabır nuru, sevgi ve olgunluk nuru da gelir. Cümle nurlar birleşir ve artık o da bir insan olur. Ya kardeşlerim bak şu örneğe bakın ya. Allahu Ekber. Yani insan olmak bir evliyaullah'ın gözünde işte budur canım kardeşlerim benim. Bak ne diyor? İnsan, insan diyor odur diyor. Peki nasılmış o insan? Bak kardeşlerim. İyilere mensup olur. İman nuru gelir. Takva ışığı peyda olur. Amel nuru, sabır nuru, sevgi ve olgunluk nuru da gelir. Cümle nurlar birleşir ve artık o da bir insan olur. Allahu Ekber. Acaba biz nasıl görüyoruz insan olmayı? Ya. Vallahi bak kendi nefsime diyorum. Acaba biz nasıl görüyoruz insan olmayı? Adam olmayı. Biz ne düşünüyoruz? Mübarekler ne diyor canım kardeşlerim benim? Biz ne düşünüyoruz? Adam olmak için mübarekler ne diyor? Anlayana. Detaya girmeyeceğim. Anlaşılmıştır inşallah. Evet. Bunlar tek tek birer meyvedir. Ancak İslam dininin hakkı ödendikten sonra başlar ve onun bereketi ile olgunlaşır. Artık ebdallik başlamıştır. Ebdaller ve cahil kayberenler. Allahu Ekber. Rabbim aşkarlarla yandırsın inşallah canım kardeşlerim benim. Ebdaller bizzat iyilerdir. Seçmelerin seçmesidir. Bunlardan öte kulluk makamı yoktur. Bunlarda bir iş için evvela İslam dininin emri gözetilir. Sonra bizzat emir alınır. Sonra bizzat ilahi hareket ve ilham beklenir. Saydığımız üç şeyin ötesinde hayat yoktur. Manevi ölüm vardır. Ya gördünüz mü?
Haram üstüne haram, hastalık üstüne hastalık, dert üstüne dert vardır ve sadece baş ağrısı vardır. Çünkü dininin baş emirlerini zedelemişlerdir. Kalp de ezginliğe ve bezginliğe uğramıştır ve artık ceset de yara ve bere içindedir. Ey cemaat diyor mübarek. Mevla'nın tasarrufu sizde devamlıdır. Her an biraz daha tekamül eder. Bu tekamül sonunda işlerinize dikkat edilir. Sebat gösterebiliyor musunuz yoksa hemen dağılıyor musunuz? Yalancılığınız ve doğruluğunuz meydana çıksın. Ya kadere uymayan şefkat bulamaz ve kimse ona uymaz. İlahi hükümlere boyun eğmeyene rıza yolu kapalıdır ve hiç kimse ondan memnun değildir. Vermeyene kimse bir şey veremez, vermez. Yolculuğa çıkmayan ata binemez. Cahil adam diyor mübarek. Tahyir ve tebdil etmek mi istiyorsun? İstediğini, dilediğin şekle sokmak senin hakkın değildir. Kendini bir ilah mı sanıyorsun? Allah birdir. Kimsenin keyfine göre hareket etmez. Zaten ondan gayrı varlık yoktur. Nefsinden gelen bu kötü düşünceden dön, tam dur. Kader seni sarmamış olsaydı bu yalancı iddia yüzüne vurulurdu. Cevher tecrübe sonu meydana çıkar. Tecrübeden mahrum her şey boştur. Ya nefsini kabul etme, hakkı tanırsın. Çünkü nefsin kendisi için hakkı inkar etmeni istiyor. İnkar ve tanımaya Allah göstermesin. Ya işte bu nefis öyle bir bela bir şey. Rabbim şerrine korusun kardeşim ben. İnkar ve tanımamaya önce nefsinden başla. Onu yola koyarsan sonrası kolay olur ve yavaş yavaş aradığını bulursun. İmanın kuvvet bulur. İmanın kuvvet buldukça kötülükler senden uzak olur. Allahu Ekber. Evet. İmanı zayıfladıkça kötü şeyler senin evinde dolar. Öyle zaman gelir ki evden bir kötülüğü kapıya atmaya gücün yetmez. İman kuvvetin tam olsaydı onlara giremezdi. Allahu Ekber. İman kuvveti lafla ortaya atılacak şey değildir. Hani diyorlar ya, benim kalbim temiz diye. Yok yok, öyle kolay değil bu işte canım kardeşlerim. Nerede namazın? Nerede niyazın? Nerede takvan, amelin? Öylelikle kalp temiz olur. Bak ne diyor mübarek kardeşlerim. İman kuvveti lafla ortaya atılacak şey değildir. O şeytanla karşılaştığın zaman belli olur diyor. Kötülerin karşısında imanın sarsılması, imanın sarsılmadan durabiliyorsan korkma. İman kuvvetin vardır. Bak bak Allah ekber, tekrarlıyorum. Kötülüklerin karşısında imanın sarsılmadan durabiliyorsan korkma. İman kuvvetin vardır. Aksi olunca boş iddiaya yeltenme. İmanın zayıf, kuvvetlendirmeye bak.
Bela ve felaket karşısında dimdik durabiliyor musun? Duruyorsan imanlısın ve kuvvetlisin. İman ayağı kötülüğe kaynaz. Bak, iman ayağı kötülüğe kaymaz diyor mübarek. Kayıyorsa iman değildir. Boşuna iddia etme, yazıktır. Her şeye hürmet et. Her şeyin yaratanını sev. O bir şeyin sevmesini isterse sev. O sevdirirse senden kabahat kalkar. Çünkü sevdiren odur. Sen onunsun. Sen yoksun. Ortada sadece o var. Allahu Ekber. Anladınız mı? Bak ne diyor mübarek. Ya, ya. Her şeye hürmet et. Her şeyin yaratanını sev. Her şeyin yaratanını sev. O bir şeyin sevilmesini isterse sev. O sevdirirse senden kabahat kalkar. Çünkü sevdiren odur. Allah Celle Celaluhu. Sen onunsun. Allah Celle Celaluhu. Sen yoksun, ortada sadece o var. Ya, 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 ya Rab, ya Rab. Aşkınla yandır ya Rab. Ya. Buna işaret olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Dünyanızdan başka üç şey sevdi. Dünyanızdan bana, dünya özür dilerim, dünyanızdan bana üç şey sevdirildi. Güzel koku, kadın, ya ruhumu hoş eden namaz diyor. Güzel koku, kadın ve namaz diyor. Efendimiz aleme rahmet. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar sevdirilmiştir. İlk başta hepsi bırakılmış, sonra Mevla tarafından sevdirilmiştir. Sen de kalbini temizle. Yalnız Mevla kalsın. Ona teslim ol. İcap edenin sevgisini kalbine getirir. O kerimdir. İstediğini sevdirmesini bilir. Allah razı olsun. Evet kardeşlerim, elhamdülillah. 7. meclisimizin de sonuna geldik. Elhamdülillah canım kardeşlerim benim. Evet, Allah'ımıza bin şükürler olsun. Çok ibret aldım ben kendi nefsime diyorum. Notumu alayım inşallah. Gerçekten kardeşlerim çok yani ibret aldım. Harika bir vaaz, harika bir sohbet. Elhamdülillah. Rabbim ebedi razı olsun. Bu mübarek zattan, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin canım kardeşlerim benim. Evet güzel kardeşlerim benim. Allah hepimizden razı olsun. Bir sohbetimizin daha bir sonuna geldik elhamdülillah. Bu arada bugün ayın 30, bugün 30 Ekim.
Tam olarak bakmam lazım. 10. ayın yani 30'u öyle diyeyim ben size. 2021 Cumartesi ve inşallah Rahman Rabbim nasip ederse yarın pazar günü Rabbim nasip ederse rahmetli Halil İbrahim dedeme, rahmetli Necip dedeme, rahmetli babaanneme Nazire ve rahmetli anneanneme Hüsnü'nün ruhlarına bir ikramda bulunacağım bizim camimizde, Muradiye Camisi'nde. Allah razı olsun. Sabah namazını kılacağız cemaatle inşallah Rahman. Ve sonra bir ikramım olacak benim. Güzel yemekler vereceğim onların ruhlarına. Ve ayrıyeten de kayınbabam Hüseyin bunların da annesine babasına, kaynanamın annesine ve kayınbabamın yine iki tane kardeşi vefat etti koronadan dolayı maalesef. Onların da ruhlarını inşallah hepsine güzel bir ikramda bulunacağım. Allah'ım şimdiden kabul etsin canım kardeşlerim benim. Rabbim hepinizden razı olsun. Yani şimdi hani aklıma geldi de subhanallah. Gerçekten de Allah'ım şahittir bak canım kardeşlerim, Allah'ım şahittir. Rabbim benliklerimizi korusun. Rabbim hepimize uzun ömürler versin. Ama inşallah Rahman bu sohbetimi eğer kızlarım izlerse, zaten arzum o zaten. Kızlarım izlediğinde inşallah. Ben vefat ettiğimde benim de ruhlarıma böyle ruhuma işte yemek versinler. Yasin Şerif okusunlar, dua etsinler. Bu sohbetlerimi izlesinler inşallah. Başka hiçbir arzum, bir isteğim yok. Vallahi de billahi de. İslam yolundan ayrılmasınlar. Hiçbir arzum, hiçbir niyetim yok Allah'ın izniyle. Canım kardeşlerim benim. Tabi bütün Müslümanlar kim izliyorsa inşallah. Canım kardeşlerim benim. Allah-u Teala hepinizden, hepimize razı olsun. Evet. Bugün de sohbetimizin sonuna geldik güzel kardeşlerim. Elhamdülillah. Rabbimden nasip ederse yeni bir günde, yeni bir sohbet gününde, yeni bir dersimizde buluşmak dileğiyle hakkınızı helal edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.